XO Alperen'den hepinize. Annem ellerim uzadı lan. Ellerim uzadı. Geri gelin lan buraya. Geri gelin çabuk. Geri gelin lan buraya. Annem ellerim geri geldi. Kendi kendine uzadılar ya, çok garip.
Ana aynı benim ellerim lan.
Ne? Aynı senin ellerin mi?
He, ben çok esneyim abi. Bak karşımdaki lavuğu görüyor musun?
Karşındaki lavuğa mı bakayım? Aa, kırmızı birisi o kim ya?
Bu benim düşmanım abi. Cengiz.
Ne? Cengiz mi? Oğlum Cengiz senin niye düşmanın ya? Ne yaptı ki sana?
Ne yapacak abi? Geçen bizim mahallede gidiyordum. Bu Cengiz lavuğu geldi bana böyle bir tane vurdu. Dedim ne vuruyorsun be?
Allah Allah, çok garipmiş ya. E peki niye vurmuş?
Canım sıkıldı vurdum diyor abi. Ben de o günden sonra esnemeyi öğrendim. Ve şimdi Cengiz'i nerede görürsem dövüyorum abi. Ve onun adamlarını da aynı şekilde dövüyorum.
Allah Allah, çok garip ya. Yani sen hem Cengiz'i görünce dövüyorsun hem de eğer onun adamları varsa onları dövüyorsun, öyle mi?
He doğru abi. Ama abi bak bir şey diyeceğim. Benim çok ufak bir eksiğim var.
Yani senin gibi esnek bir adamın nasıl bir eksiği olabilir oğlum yani, söyle bakayım.
Özgüven sorunum var abi. Kendime güvenmek istiyorum artık.
Lan tamam oğlum, o sıkıntı değil ya. Şimdi var ya bak, XO ailesi alttan böyle bir like patlatır. O yandaki abone ol tuşuna basar. Zil tuşunu da açar. Sonra bak sana bir özgüven gelir. Üf, manyak bir şey olur ha.
Anam gerçekten mi?
Tabi oğlum sen rahat ol ya. XO ailesi kraldır var ya.
Çok sevindim çok.
Şimdi sen bana göster bakayım şu esneme hareketlerini, çok merak ettim.
Bak abi şöyle.
Bak bak ne güzel yürüyorsun sen. Ne diyor bak şimdi, çapraza kaydır. Kaydırayım. Aha. Anam bak esneyerek vurdum. Sol tarafa kaydırıyor. Tam kaydırdım. Aha soldan vurdum esneyerek. Eğer düz kaydırırsam da düz yumruk. Oo bak bak süper. Altınlarımızı da aldık, çok güzel ha. Seviye 1'i geçtik. 50 liramız var şu anda. Canımızı bir arttıralım bakalım böyle. Hadi biraz daha arttırayım.
Oo bayıldım abi bayıldım. Bu Cengiz lavuğunu dövelim ya.
Gel lan buraya. Hayya.
Ne yapıyorsun lan manyak Cengiz? Cengiz oğlum bak yürü git buradan. Senin canını acıtmak istemiyoruz.
Siz mi bana vuracaksınız lan? Ha ha ha. Yumruğumu yiyin.
Bak Cengiz sakin ol.
Alın lan bu yumruğu. Hat takla attım bak.
Manyak mısın Cengiz? Niye takla atıyorsun durduk yere ya?
Abi dövelim şunu artık ya.
Tamam bak soldan yumruk Cengiz.
Aa ne vuruyorsun ya?
Lan niye vurmayayım? Sen benim rakibimsin şu an.
Ha doğru diyorsun.
Aa Cengiz bana kutuluya vurdun.
Sana bütün kutuları fırlatacağım ha.
Cengiz sakin ol. Al bu kutuyu Cengiz. Anam Cengiz bir daha vurdu bize. Al lan kutuyu. Vur oğlum. Aha yemedi.
Bana kutu işlemez kardeş.
O zaman sağ yumruk. Aha da vurduk. Cengiz'i aşağı uçurduk lan. 52 lira aldık ha. Güzel güzel. Bu mal Cengiz'i dövüyoruz biz. Canımız biraz daha artsın. Oh güzel güzel.
Çok iyi abi. Bu Cengiz'i dövmek için lazım.
Lan bu duvarları kırıyor manyak Cengiz. Al lan bunu. Tamam dur sakin ol Cengiz. Duvar saldırısı. Ulan manyak sarı kafa bak. Senin duvarları kıracak gücün var. Cengiz'i bir vuruşta yok edemiyorsun oğlum.
Abi Cengiz çok güçlü ya o yüzden.
Ya bak nasıl da biliyorum ben güçlü olduğumu.
Oğlum bak Cengiz'i övme lan. Gaza geliyor bak, dövecek şimdi bizi.
Sizi dövmek için gaza ihtiyacım yok kardeş.
Bak bak havalı laflara bak.
Al lan bunu, düz yumruk. Ah, tek attı. Hani yoktu lan? Şekil şukul yapıyordun. Yok ettik manyak Cengiz'i. Canımızı şöyle arttıralım. Oh bak 5 seviye oldu canımız. Al lan kutu vuruşu. Aha işlemedi, tamam bunu al. Hop kutuların üzerinden vuruş. Anam boks makinesi. Aha bak <laughs> boks makinesiyle vurduk.
Anam bunu çok beğendim ben abi, biraz daha vuralım.
Al lan. Oha bak boks makinesiyle tek attık ona. Çok güçlü bir şeymiş bu ya. Ben bayıldım bu makineye yani şu an. Şimdi bak geldik mavili bir yer. Canımızı arttıralım. Oh güzel güzel. Al lan böyle. Oha duvar saldırısı. Biraz daha duvar saldırısı. Uf. Bu mavi birisiydi bak, bu Cengiz değildi.
Cengiz'in adamıydı abi o.
Cengiz'in adamı mıydı? Vay çakal Cengiz'e bak, bizden dayak yiyince hemen başka birini çağırmış bak. Tamam canımızı arttıralım biz ya, güzel güzel oh. Ne kadar çok can o kadar güzel. Al bakayım şimdi bunu. Oo ikimiz de vurduk. Duvar saldırısı. Lan oğlum vurma bak.
Siz hayırdır lan?
Biz hayırdır mı?
Oğlum bak, Cengiz sizi yok edecek.
Cengiz var hiçbir şey yapamaz bize. Biz Cengiz'e bak aynen böyle vurduk çünkü. Aha da böyle.
Hayır.
Bak nasıl hemen geberdi. <laughs> Bize burada Cengiz'i övüyor, manyağa bak. Canımızı 10 seviye yaptık. Paramız da bitti lan, bu ne?
Sıkıntı yok abi, kazanırız.
Aha bak duvara vur. Vur duvara oğlum. Of duvarı çarptırarak aşağı düşürdük. Paramızı da aldık ha, mükemmel. Bol bol can. Bana can ver, başka bir şey verme.
Çok doğru diyorsun abi.
Vur oğlum duvara. Oh bak duvarı böyle kırarak böyle içinden geçtik ha. Yani karşımızdaki adam şaşırdı neyin ne olduğunu. Şimdi yeşilli birisi var, canı 400 yuh.
Anam bu çok güçlü abi. Acaba kaçsak mı lan?
Biz asla kaçmayız. Biz koşarak kaçarız. Çabuk kaç.
Anam kaçtı gitti lan cidden. Abi geri gel, şaka yaptım. Sıkıntı yok, halledeceğiz.
<clears throat> Aha bak geri geldim ha. Ama nasıl bak çok hızlı koşuyorum değil mi? Ben var ya böyle 1000 kilometre hızla koşabiliyorum.
Ne? 1000 kilometre mi? Sen de abi sallama burada ya.
Oğlum cidden lan bak koşabilirim.
Kaç bakayım abi.
Tamam lan bak koşuyorum şimdi. Bak şu an 1000 kilometre hızla koşuyorum. Bütün dünyaya dönüyorum ha. Ya nasılmış?
Anam bu hayatımda gördüğüm en manyak şeydi abi. Gerçekten de 1000 kilometrede koşabiliyormuşsun lan, yuh.
Tabi oğlum bak ben sana diyorum ya, manyak sarı kafa senin. Şimdi tabii ki de can verelim birazcık.
Abi bak bir şey diyeceğim. O kadar paramız var. Biraz da saldırı gücüne mi versek?
Tamam lan bak doğru diyorum, biraz da güç verelim bakalım. Hop güç verdik ve sonra can. <laughs>
Sokacağım buna ya. Peki bu sağdaki ne abi?
Bak bu sağdaki stretch diyor, yani esneme.
Oo çok severim ben abi, ver.
İyi hadi vereyim lan, 10 lira zaten verdim. Şimdi bak daha iyi esneyeceğiz. Hop bak esnemeyi gördün mü, bak tek attık yuh lan. 400 lira geldi, mükemmel. Can verdim bak, gücü abanıyorum bak. Bir de esnemeyi de verdim biraz.
İşte şimdi şansı yok.
Kimin şansı yok lan? Oğlum bana bak. Dövüşü bırak. Pes et, sana acıyım.
Sen mi bize acıyacaksın?
He sen mi bize acıyacaksın?
Teslim olun. Cengiz sizi istiyor.
Cengiz bizi mi istiyor? Oğlum var ya bak o Cengiz'in var ya ağzını burnunu kırarız. O Cengiz bir kere bize asla ulaşamaz. Çünkü biz fazla güçlüyüz.
Aa, alın o zaman. Hayya.
Anam sakin ol lan dur.
Cengiz sizi yok edecek. Hop takla saldırısı.
Anam bu takla makla atıyor, manyak çıktı bu. Al lan. <laughs> Tek attık. Bunlar geri zekalı ya. O uçurumun kenarına duruyorlar böyle, sonra niye geberdik? Can vereyim azıcık, güç de vereyim. Oh mis, şimdi toplar var. Oha bak yuh, double top saldırısı ikili böyle bak lak.
Anam ne oluyor?
Sakin ol bak, takla atma.
Ha ben taklatmayı çok seviyorum ya.
Atayım mı ben de abi?
Hadi at da buna karşılık olarak görsün.
Gücümüzü görsün bak, gücümüzü görsün. Hop takla.
Hop takla.
Annem çok güzelmiş lan. Çok beğendim bak. Al lan bu yumruğu da aşağı uç.
Hayır.
Çok iyi çok iyi. Oğlum sen ne güzel takla atıyorsun lan öyle.
Tabii ki abi. Ben küçüklüğümden beri takla atarım yani.
İyi bakayım manyak seni. Canını arttıralım şöyle. Gücünü de arttıralım. Esnemeyi de arttıralım bakalım. Çok iyi. Gene karşıya bu geldi ya. Oğlum sen gebermiştin az önce.
Hiç sıkıntı yok kardeş, ben geri gelirim bak. Taklaların gücü bana güç verir.
Taklaların gücü sana güç mü verir?
Ha.
O zaman geber.
Hayır.
<laughs> Manyak ya. Yok bana güç verir falan diyor. Oğlum bizim burada yumruğumuz var lan. Annem dur bakayım. Burada makine var bak, yumruk makinesi çok iyi. Al bakayım yumruk makinesini. <laughs> Oho, adamı uzaya uçurduk. Adam resmen uzaya uçtu ya. Şimdi şu an 1000 liramız oldu. Uf, can ver ver ver. Güç de ver. Esnemeye de ver.
Şu anki gücüm tarif edilemez abi.
Tabi oğlum çok fenasın bak şimdi vur aradan vur. Oho bak camı kırarak vurduk. Sen çok manyak bir şey oldun bak. Bu kadar güç fazla bence.
Daha çok istiyorum abi. Cengiz'i yenmek için daha çoğuna ihtiyacım var.
Aa bak tam Cengiz diyorken karşıya Cengiz geldi. Ulan Cengiz bak işim bitti oğlum. İşim bitti.
Evet Cengiz, seni aşağı ittirerek düşüreceğim. Geber lan, geber.
Lan takla atıyor bu manyak çıktı. Cengiz geber lan artık. Aha bak Cengiz'i geberttik ha. Lan gene Cengiz geldi. Gücümüzü arttırdık.
Sarı kafa, işin bitti.
Bizim mi bitti işimiz?
Evet.
Sakin ol, sakin ol Cengiz. Aha bak makine yumruğu bir vurdun mu kafana var geberirsin ha böyle. Can ve gücümüzü de verdik. Bakayım şimdi. Aha Cengiz'in adamı geldi. 700 canı var yuh. Al lan top saldırısı. Dur dur bak top saldırısı yapacağım. Bekle birazcık. Hop yandan top saldırısı dur. Hop yandan top saldırısı. Düz top saldırısı. Oh bak top saldırısı.
Onlar bana işlemez.
Demek istemez ha. Al bakayım bu top saldırısını o zaman. Oha. Tamam olmadı bekle dur bak. Bu işleyecek ama bu işleyecek bak. Harbi diyorum bak bu işledi. Bunu aldım mı? Lan işlemiyor buna ya cidden. Dur bekle bir. Topa bir kere düzgün vurayım işim bitti.
Mal mıdır nedir ya?
Bak dur bekle bir. Bak topumu aşağı attın. Olmaz böyle bekle. Başka top kalmadı mı ya bakayım.
Yok abi kalmadı, hepsi denize düştü.
Demek toplar denize düştü ha. İşte bak bunu yapmayacaktın.
Anam bak şimdi korktum işte.
Aa, al bakalım bunu. İşte böyle geberirsin. 860 altınımız oldu çok güzel. Can güç güç. Harika. Şimdi çubuklu saldırı. Çubuk saldırısı. Tamam bekle. Çubuk saldırısı. Anam çubuğun içinden vurduk lan. Oyunda bug oldu, hata oldu resmen. <laughs> Canımızı arttıralım biraz daha. Gücümüzü de esnemeyi de mükemmel. Oh bak duvar kırıcı saldırı. Duvar kırıcı saldırı. Dur bir.
Sen önce bir şu yumruğu ye.
Anam dur bak sakin ol, takla atma.
Yo atacağım.
O zaman tamam biz atarız. At bakayım oğlum.
Atayım abi, hop takla.
Ben daha güzel takla atıyordum bir kere.
Yo biz daha iyi attık. Aha bak aşağı <laughs> ayağa kaydı düştü lan gördünüz mü? <laughs> Bunu bir daha izleyelim.
Hayır.
O paramızı da aldık mükemmel ha. Canımızı arttıralım, gücümüzü arttıralım, esnemeyi arttıralım. Hepsi arttı şimdi bak toplarımız var bir de. Top saldırısı niye? Ama bak dur bir kere şunu niye? Top saldırısı. Oho Başardım. İnanamıyorum. Top saldırısıyla yok ettim onu. Sonunda hayallerim gerçek oldu. Can ve gücü verdim. Esnemeyi de verdim. Şimdi cam küplerin arasında savaşacağız. <laughs>
Bana bak lan. Bütün camları kıracağım buradaki.
Tamam bak, o zaman ben kırayım birazcık.
Yo sen kıramazsın ki.
Ama sen hepsini kırıyorsun, o yüzden kıramam.
İşte o yüzden diyorum ben de.
Lan manyak mısın nesin, dur. Al lan. Aha bak, camı kırarak yok ettim seni. 952 altınımızı da aldık. Güzel güzel, harika. Her şeye verdik. Şimdi bak ne yapıyor. Anam, zıp zıplar var burada.
Zıp zıpları çok severim. Ve takla atmayı da.
Oğlum bıktım lan sizden bu. Cengiz'in tüm ekibini takla.
Bizde bu selamdır kardeş. Bizim selamımız takla atmak.
Demek öyle ha.
Abi gebertelim artık şunu ya.
Tamam tamam, sıkıntı yok oğlum, sakin ol bak, bunu zıp zıp toplarla yok edeceğim. Al lan bunu. Al lan bunu da bak. Hop zıp zıp saldırısı. Al lan bunu. Of bak, ikili yumruk tak tak yaptık, yok oldu orada. 952 liramızı da aldık. Oh mükemmel mükemmel, can güç bas hepsine. Gene mi sen lan? Yeşil yürü git buradan. O zaman al lan geber bak, aşağı uç. Uç lan aşağı. Aha uçurduk lan. Arkaya duvar koymuşlar uçmasın diye ama biz yine uçurduk XO ailesi. Çünkü yumruklarımız çok güçlü. 952 lira mükemmel mükemmel. Ver canı gücü esnemeyi. Hop şimdi sağdan yumruk. Aha bak nasıl vurduk. Sağdan yumruk bir daha. Uf bak bak, kafasında kırdık tuğlayı. Fazla güçlüyüz yani. Bu kadar güç çok fazla.
Evet abi çok fazla.
Oğlum karşıdaki kişinin şu an canı 1000 lan.
Anam ne yapacağız?
Ne mi yapacağız? Onu döveceğiz. Aha sağdan yumruk. Geberdi. <laughs> Bir kere aşağı ettik mi canın önemi yok yani. İtebiliyorsak hiç sıkıntı yok. 1100 lira geldi. Üf mükemmel. <laughs> Evet XO ailesi. Bizim bu çılgın sarı kafayla herkesi yok ettik. Esneyen yumruklarımızla onları dövdük. Ve ben cidden aşırı fazla eğlendim.
Ben de çok eğlendim abi.
Ve eğer siz de eğlendiyseniz alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz ve TikTok'a, Instagram'a gidip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.